Telefonun çalıyor, niye bakmıyorsun?
Görmedim, sessizdeydi.
Niye yalan söylüyorsun?
Bana yalan söylediğin için.
O nereden çıktı?
Yüzüme bakıp Kara'nın yaşamadığını söylüyorsun. Hadi diyelim ki öyle söylemen gerekiyor. Oğlunu yanında çalıştırıyorsun.
Oğluyla Kara'nın ne alakası var?
Hmm, doğru. Seninle benim de bir alakam yok.
Leyla. Bak, olayları kişiselleştirmeyelim.
Hadi ya. Cidden mi söylüyorsun? Hadi kişiselleştirmeyelim de gör bak başına neler geliyor.
Kara'nın yaşadığını bilmiyordum. Ama şimdi öldüğünü biliyorum.
Yanarak ölmüş değil mi? Onun da sonucunu göreceğiz. İyi ki oğlu yanında. D N A testi yaptırırız.
Ben buraya Kara konuşmaya gelmedim. Kaşifoğlu'nu almışsın.
Yo, ben almadım.
Leyla, önemli.
Keşke bilsem. Tabii ki yardımcı olurdum sana.
Leyla, askerimizin hayatı tehlikede. Operasyon yapacaklar, zaman kaybediyoruz.
Ne biliyorsun söyle, işlem yapalım.
Kaşifoğlu bu işin içinde diyorum. İşlem yapmana fırsat mı verirler? İçimizde hainler var.
Teşekkür ederim yardımcı olduğun için.
Leyla, oyun oynanacak zaman değil.
Benimle oynuyorsun. Gururumla oynuyorsun. Şahsiyetimle oynuyorsun. Şimdi de işimle mi oynamaya geldin?
Bütün mesele İnce değil mi?
Basitleşme lütfen. Bırak beni.
Leyla, sen beni seviyorsun. Ben seni seviyorum diye. İnsanlar bizim yüzümüzden ölecekler. Senden tek istediğim, Kaşifoğlu neredeyse yanına götür beni. Senin yanında soracaklarımı sorayım. Ondan sonra ne işlem yapacaksan yap.
Anneciğim doktor yakın arkadaşım. Bir gelip baksa.
Doktor moktor istemiyorum kızım. İşitmiyor mu kulağın?
Dede. Nazife ninem niye doktor istemiyor?
İnatçılık yapıyor.
Ama yürümek istemiyor mu?
Belki doktorun ona yürüyemeyeceksin demesinden korkuyor.
Ne mahsuru var doktorun bakmasının? Ya çaresi varsa ayağa kalkmanızın?
Allah isterse ayağa kalkarım, istemezse kalkmam.
Anam ne biliyoruz ki istiyor mu, istemiyor mu? Belki İnci'nin ağzından söyletiyor.
Haşa de, tövbe de Hamide Hanım.
Ben gidip kalkmamasını söyleyeyim.
Yok baba, istemiyor.
Kızım dosyalar dolabın içinde. Sen doktora dosyaları göster. Yine görmek isterse buyursun gelsin. Nazife Hanım bana yok der, sana yok der ama torununa yok diyemez.
Neden bana haber vermediniz? Fırat arkadaşın alındığını.
Ne diyorsun?
Bana gelmediğine göre kime gittin diyorum.
Polat Alemdar'a gittim. Polat Alemdar adlı ajanla görüştüm.
Kimden izin aldın?
Ana olarak hiç kimseden izin almadım ben. Almaya da niyetim yok. Tıpkı senin İsrailli, Suriyeli ajanlarla görüştüğün gibi.
Ben bütün görüşmelerimi önderliğimin bilgisi dahilinde yapıyorum.
Ben de bildiririm görüştüğümü. Ne hesap soracak ne de hesap verecek durumda değilim.
Sen ve senin ailen bizim örgütümüz ve halkımız için çok önemli. Artık Fırat arkadaş devrim şehididir. Ölümsüzdür. Sen bundan sonra bizim sembolümüzsün. Şahmeran Başkan'la konuştum. Seni K C K'nin yürütme konseyine de aday gösterdim. Başkanım da Lale arkadaşla çalışmaktan şeref duyarım dedi. Şimdi herkesi Fırat arkadaş için saygı duruşuna davet ediyorum. Kaşifoğlu yokken nasıl yapacağız bu operasyonu?
Bu plan için günlerdir istihbarat topluyoruz. Ekipler hazırladık. Olay yerini inceledik. Kaşifoğlu da üzerine düşeni yaptı. Ona gerek yok.
Ya satarsa bizi?
Kimi satıp kimi satmayacağını bilir Kaşifoğlu. Korkuyorsan gelme.
Korkmayla ne alakası var? Benim orada yerim yok. Operasyonu siz yapacaksınız, örgüt değil.